Şimdi çok değerli okul müdürümüz İsmail hocamızın yanındayız. Hocam, öncelikle bizleri okulunuzda misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Öncelikle Abant Televizyonu'na ve siz değerli çalışanlarına e, okulumuzu tanıtma e, fırsatı verdiğiniz için e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, ben İsmail Şener, Sakarya Ortaokulu Müdürü. E, on dokuz yıllık eğitimciyim. E, bunun dokuz yılı öğretmenlik ve on yılı da idarecilikle geçti. E, yaklaşık üç aydır e, Sakarya Ortaokulu'nda görev yapıyorum. E, ve burada görev yapmaktan dolayı da onur duyuyorum.
Peki hocam, bize birazcık okulun tarihi yapısı hakkında bilgi verir misiniz?
E, elbette e, Sakarya Ortaokulu, Sakarya İlkokulu'nun bir devamıdır. E, Sakarya Ortaokulu'nun tarihini bilmek için öncelikle ilkokulu e, tanımak gerekiyor. Sakarya İlkokulu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuş bir okul. E, şu an Turizm Meslek Lisesi'nin bulunduğu binada e, faaliyete geçmiş ve daha sonrasında da e, kültür sitesinin e, batısında eğitimine devam etmiş ve daha sonra bin dokuz yüz seksenli yıllarda şu an bulunduğumuz e, bölgede e, İzzet Baysal, e, ilimiz hayırseveri e, rahmetli İzzet Baysal tarafından yapılan e, binada hizmetine devam etmiş. O dönemde e, bir ve ikinci katlarda anaokulu, üç ve dörtlerde ilkokul olarak hizmetini sürdürmüş. E, sekiz yıllık kesintisiz eğitimle beraber de e, eski Milli Eğitim Müdürlüğü binası, şu an içinde bulunduğumuz bina e, ilkokula tahsis edilmiş. Hem ilkokul e, bu binada hem de İzzet Baysal Vakfı'nın yapmış olduğu binada hizmetine devam etmiş. dört artı dört sisteminin gelmesiyle birlikte de e, bu bina, yani eski Milli Eğitim Müdürlüğü binası ortaokul olmuş e, ve İzzet Baysal Vakfı tarafından yapılan binada e, yine ortaokula beş ve altıncı sınıflara tahsis edilmiş. Şu an ilkokul ve ortaokul birlikte e, hizmete devam ediliyor.
Peki hocam, biraz da bize okulumuzu tanıtır mısınız?
Okulumuz iki binada eğitim veriyor şu an. E, yaklaşık yedi yüz öğrencimiz var. E, yedi yüz öğrencimizin e, dört yüz tanesi ana binada, e, yaklaşık üç yüz tanesi de e, İzzet Baysal Vakfı tarafından yapılan ek binada hizmet alıyorlar. yirmi şubemiz var. E, öğrenci sayılarımız sınıflarda e, yaklaşık otuz beş civarında. kırk öğretmen hizmet veriyor. E, iki yardımcı personel var. E, iki de idareci var şu an.
Hocam, okulumuzun akademik başarılarıyla ilgili izleyicilerimize ne söyleyebilirsiniz?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. E, Sakarya Ortaokulu'nda hakikaten e, çok enerjik, performansı yüksek e, ve çok e, yüksek kalitede öğrenciler olduğunu düşünüyorum. E, bu öğrencilerimizin enerjisini e, uygun hedeflere yönlendirdiğimizde başarı zaten kendiliğinden geliyor. Öncelikle şunu ifade edebilirim. E, ilimizin akademik başarı noktasında e, en iyi okullarından birisi olduğumuzu söyleyebilirim. Mezunlarımız e, hem ilimizde hem de ülke çapında e, çok revaç gören e, okullarda eğitim görme imkanını bulabiliyorlar. E, önceki dönemlerde bir Galatasaray Lisesi, e, bir Kabataş Lisesi'nde yerleşen öğrencilerimiz oldu. Ve yine ilimizde de e, Fen Lisesi ve e, Anadolu Liselerinde e, çok sayıda öğrencimizin e, bu okullara yerleştiğini ifade edebilirim. E, Bakanlığımızın yapmış olduğu orta öğretime geçiş e, sınavları var biliyorsunuz, TEOG. E, bu sınavlarda okulumuzun almış olduğu puanların genel ortalamasına baktığımızda e, ilimizin e, en başarılı okullarından birisi olduğumuzu iftiharla ifade edebilirim, söyleyebilirim. E, bu başarımız inşallah katlanarak devam edecek. Çünkü çok kaliteli bir öğretmen kadrosu, e, çok ilgili bir veli profilimiz var. E, bu ekiple, bu kadroyla çok daha başarılı e, noktalara gelebileceğimize inanıyorum.
Hocam, okulumuzun sosyal kültürel çalışmaları nelerdir? Bizlere anlatır mısınız?
Şimdi e, bu noktada da çok iddialı bir okul olduğumuzu ifade edebilirim. E, her ne kadar imkanlarımız kısıtlı olsa, yani şu an bir spor salonumuz yok, e, bahçemiz çok yeterli değil ama böyle olmasına rağmen biz sportif faaliyetlerde özellikle e, çok başarılı bir okul olduğumuzu ifade edebilirim. E, şu an yirmi iki branşta e, yaklaşık üç yüz öğrencimiz aktif olarak spor yapıyor. Yani bir basketbol, e, voleybol, eskrim, e, okçuluk, yüzme, bisiklet gibi e, çok sayıda branşta sporcularımız var. Ve bu sporcularımız hem il genelinde hem de ülke çapında e, başarılara imza atmış e, sporcular. E, örneğin geçen yıl okçuluk e, Türkiye birincisi okulumuzdandı. E, ve yine e, Yıldız Basketbol e, grubumuz e, Bolu il birincisi oldu. E, ve yine milli sporcularımız var. E, ülkemizi başarıyla temsil ediyorlar ve okulumuzda e, gurur kaynağı oldular bizler için. E, örneğin geçen yıl e, jimnastikte e, Türkiye ikinciliğimiz var. E, ve bu sporcularımız şu an okulumuzda e, bu faaliyetlerine e, hızla devam ediyorlar. Kültürel anlamda da e, şiir yarışmaları, e, kompozisyon yarışmaları ildeki faaliyetlerde, yani okulumuzun e, bu noktada da çok güzel sonuçlar çıkardığını iftiharla ifade edebilirim.
Peki hocam, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı bizlere?
Ben öncelikle sizlere ve Abant Televizyonu'na teşekkür ediyorum. Okulumuzu tanıtma fırsatı bulduk. Öğretmenlerime, burada canla başla çalışan, özverili çalışan öğretmenlerime e, ve aldığımız kararlarda bize destek olan ve her an yanında, yanımızda olan e, çok değerli velilerimize ve başarılarıyla göğsümüzü kabartan öğrencilerimize ben teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı ifade ediyorum.
Hocam, sizlere bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bugün Sakarya Ortaokulu'na konuk olduk. Bizleri çok güzel ağırladıkları için İsmail Hocama çok teşekkür ediyorum.
Ben de zaten size gel demiyorum, gelin diyorlar.
Birebir ile zirveye. Birebir eğitim hizmetlerinin sunduğu Kocaman Yürekler sona erdi.